Sen her şeye aşinasın.
Aylar geçti, yıllar geçti, hasretin Hayırlı akşamlar.
Her şey aşina sana. Gündüz inecek bu gece nur dağına, ağır bir yük binecek geniş omuzlarına.
Kalbimi biçti, gönlüm hasretini içti. Gidemedim Medine'ye,
Adın geçecek.
Medine'ye, Medine'ye, gidemedim acep niye?
Mardin Arap.
Bu yıl yine gidemedim, nasipse belki seneye. Medine'ye, Medine'ye gidemedim acep niye? Bu yıl yine gidemedim, nasipse belki seneye.
Ve insan suretiyle Cebrail karşında Sen okuma bilmezsin efendim. Ancak sen oku ki okuma bilenlerin hepsi susacak. Allah senin Rabbindir. Oku Yaradan Rabbinin adıyla. O insanı bir kan pıhtısından yarattı.
Ahmet abi.
Misafirler, gönüller bağlılar. Dün bir grup umremici, umrecimizi sömestr umresi için yolcu etmiştik. Bugün de yine bir grup umrecimizi uğurluyoruz inşallah. Ee, yarı yıl tatili için, umre için. Ee, programımıza başlayacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Umrecilerimizi uğurlayacağız. Sizlerden ricamız lütfen ön kısma, caminin ön kısmına doğru gelirseniz memnun oluruz. Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayacağız. Kur'an-ı Kerim tilaveti için Büyük Cami İmam Hatibi Kadir Özkan hocamızı davet ediyoruz.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz ibtela İbrahim rabbuhu bi kelimatin featemmehun. Kâle inni câiluke linnâsi imâmâ. Kâle ve min zürriyeti. Kâle lâ yenâlu ahdil zâlimîn.
وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Sadakallahul azim. El Fatiha.
Medine yoluna vardım, Can Muhammed'i aradım. Medine yoluna vardım, Can Muhammed'i aradım. Onu görmekmiş muradım, Medine'nin yollarında, Medine'nin yollarında. Yollarında, yollarında güller açmış ravzasında. Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında. Bu yol Medine'ye gider, gönülleri bir hoş eder. Bu yol Medine'ye gider, gönülleri bir hoş eder. Ne dert kalır ne de keder, Medine'nin yollarında, Medine'nin yollarında. Yollarında, yollarında güller açmış ravzasında. Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında. Resulullah çağırıyor, gönül sanki çıldırıyor. Resulullah çağırıyor, gönül sanki çıldırıyor. Bastığın toprak yanıyor, Medine'nin yollarında, Medine'nin yollarında.
Yollarında, yollarında güller açmış ravzasında, Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında. Yeşil kubbe görünüyor, kervan nura bürünüyor. Yeşil kubbe görünüyor, kervan nura bürünüyor. İçimde hasret bitiyor, Medine'nin yollarında, Medine'nin yollarında. Yollarında, yollarında güller açmış ravzasında, Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında.
Şimdi hem bir uğurlama konuşması hem de uğurlama duası için sözü ilçe müftümüz Bekir Ertürk hocamıza bırakıyoruz.
Euzubillahimineşşeytanirracim. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Çok kıymetli Rabbimizin misafirleri, Allah'ın selamı, bereketi hepinizin üzerine olsun. Ve bu Rabbimizin misafirlerini yol eden kardeşlerim, inşallah sizlere de eğer gitmediyseniz en kısa zamanda Kur'an'ın indiği, inzal olduğu mübarek beldeye gitmeyi Rabbim sizlere nasip eylesin. İnsanlığın, alemin bereket kaynağı olan, yol gösterici kaynağı olan insanlık için ilk eve ziyarete gidiyorsunuz sizler. Öyle bu ziyaret sıradan bir ziyaret değil. Bu seyahat sıradan bir seyahat değil değerli kardeşlerim. Hakikaten Kur'an-ı Kerimler okundu, ilahiler söylendi. Aslında sizler Allah'a yolculuk ediyorsunuz. Tevhide yolculuk ediyorsunuz. Ve sizler havaalanında umre için niyet edeceksiniz. Ya Rabbi, umre ibadeti yapmak istiyorum. Bunu bana kolaylaştır diye niyet ederken, tavaf yaparken bunu bana kolaylaştır diye sadece umre ve hac ibadetine bu niyet yapıyorsunuz. Rabbim ziyaretlerinizi kolay eylesin. Bakın, peygamberlere tev yolculuk yapıyorsunuz aynı şekilde. Kardeşlere yolculuk yapıyorsunuz. Rabbimizin evine yolculuk yapıyorsunuz. Bu yolculuk esnasında havaalanında ihram için niyetlendikten sonra başka bir aleme yolculuk yapacaksınız. Zikrinizi, elinizden tesbihinizi, özel ihtiyaçlarınız dışında konuşmadan doğruca Cidde Havaalanı'na gideceksiniz. Orada size rehberlik edecek tecrübeli hocamız var. Ali hocam var. Ve içinizde daha önce gidenleriniz var. Size rehberlik eden hocalarımızın peşini bırakmayın. Çünkü çok yabancı bir ülkeye gidiyorsunuz. Her ne kadar bizler günde beş sefer Kabe-i Muazzama'ya yönelerek namaz kılıyoruz ama buna aldanmayalım. Oraya yabancı bir ülke. Rehber hocalarımız eşliğinde otellerinize yerleşip size gelen talimatla birlikte sizler ihrama niyet ettiniz havaalanında farklı bir aleme doğru giderek Kabe-i Muazzama'ya vardığınızda orada unutmayın bizleri. Ümmeti Muhammed'e dua etmeyi unutmayın. Bakın Gazze kazandı. Filistin kazandı. Ümmeti Muhammed olarak dua ettik, kazandık. Allah. Dua ederek, maddi ve manevi iklime yolculuk yaparak, Rabbimizin inayetine sığınarak, yeniden bir diriliş, dirilişi gerçekleştirerek Erbaa'mıza tertemiz bir şekilde gelin. Tamam, hemen dua ediyoruz. Ve bu vesileyle sizden dua bekliyoruz. Ümmeti Muhammed'e dua edin, devletimize dua edin. İslam'ın son kalesi Türkiye'mizin daha güçlü olabilmesi için dua edin.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbel Alemin, elimizi açtık. Sana yolculuk yapan şu kardeşlerimizi Mekke-i Mükerreme'ye salimen varmalar nasip eyle Allah'ım. Umre ziyaretlerini yaparken yeniden mümin oluşlarına vesileyle ziyaretlerini Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, yolculuk esnasında yanı başında oturan kardeşlerinin birlikte huzur içerisinde yolculuk yapmalarını nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, bizler sana inandık, sana güvendik Allah'ım. İşlerimizi kolaylaştır, zorlaştırma Allah'ım. Bize sabır, sebat ver Allah'ım. Ümmeti Muhammed'e beşeri ve coğrafi tevhidi gerçekleştirmek için yardım eyle Allah'ım. Ümmeti Muhammed'e beşeri ve coğrafi tevhidi gerçekleştirmek için yardımını, bereketini sağanak sağanak yağdır Allah'ım. Kur'an'ın nazil olduğu o belgelere ziyaret edip Ya Rabbel Alemin, salih bir mümin oluşumuzu tazelemek için, sana olan görevimizi yerine getirmek için emrine amadeyiz Allah'ım. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyke la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek diyerek tevhidi gerçekleştirmek için, tevhide yolculuk yapmak için Allah'ım niyetlerimizi kabul eyle Allah'ım. As-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. As-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. As-salatu vesselamu aleyke ya seyyiden evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Aylar geçti, yıllar geçti, hasreti kalbimi biçti.
Yolunuz açık olsun. Allah'a emanet olun. Bize de oralara selam gönderin.
Gönlüm hasretini
Selamımızı iletin Resul-i Kibriya Efendimiz'e.
İlçe Müftümüz Bekir Ertürk hocamıza teşekkür ediyoruz.
içti, gidemedim Medine'ye, Medine'ye, Medine'ye.
Saat on otuzda otobüs hareket edecek. Lütfen hızlı hareket edelim, vedalaşmak uzatmadan on otuzda otobüsler hareket edecekler.
Gidemedim acep niye, bu yıl yine gidemedim.
Grubumuza da
Nasipse belki seneye. Medine'ye, Medine'ye gidemedim acep niye, bu yıl yine gidemedim. Nasipse belki seneye.
Sana yakın olabilsem, dünya gözü ile görsem. Sana yakın olabilsem, dünya gözü ile görsem. Eşiğine yüzüm sürsem, gözümün nuru efendim. Eşiğine yüzüm sürsem, gözümün nuru efendim. Gidiyorum, gidiyorum, Medine'ye gidiyorum. Gidiyorum, gidiyorum, Medine'ye gidiyorum. Bunca yıllık hasretimle efendime gidiyorum. Bunca yıllık hasretimle efendime gidiyorum. Gidiyorum, gidiyorum, Medine'ye gidiyorum. Gidiyorum, gidiyorum, Medine'ye gidiyorum. Bunca yıllık hasretimle efendime gidiyorum. Bunca yıllık Niyetimle Efendime gidiyorum.
Hareket ediyor.
Kaptan hayırlı yolculuklar. Hayırlı yolculuklar Turan Ali Bey.
Sağ ol hocam, Allah razı olsun. Geç, geç Esra, geç, geç, geç. Geç, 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 geç. Oğlum haydi, haydi.
Hadi.
İstiyorum diyordu.
Hayırlı yolculuklar.
Allah razı olsun.
Geçebilirsiniz. Bu genç de mi gidiyor?
Allah nasip ederse.
Umre'ye mi gidiyorsun? Çok güzel. Adın ne, soyadın? Emre Kağan.
Emirkan. Emirkan.
Ha, Emir Kağan. Çok güzel.
Aylar geçti, yıllar geçti, hasreti kalbim.
Salih Bey. Allah hayırlısıyla gidip gelmeyi nasip etsin.
on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi sekiz, otuz iki, otuz üç.
Bir mesajın var mı? Beni say Beni sayma.
Mesajımız e, Ümmeti Muhammed'in
Tamam, devam.
Ha gideyim ha.
sağlık ve selamet için inşallah Peygamberimize selamlarımızı, dualarımızı götürerek ruhu yaşayacağız. Allah gidenlere tekrar gitmeyenlere en kısa en kısa zamanda.
Evet. Amin amin. Ben geçeyim. Hey, beni de götürecekler.
Aylar geçti, yıllar geçti, hasreti
Ne güzel, ne güzel işte.
Turan Ali Bey, ben kaldım.
kalbimi biçti.
Geldim.
Gönlüm hasretini içti, gidemedim Medine'ye, Medine'ye, Medine'ye.
Arkadan mı? Tamam. Dışarıyı bırakın da bir dakika buraya bakın ha.
Gidemedim acep niye, bu yıl yine gidemedim.
Hadi güle güle.
Nasipse belki seneye.